Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen, bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla çıkıyorsun karşıma. En serin imbatlarda. Adını yazıyorum bulduğum fırsatlarda, yüreğimin başına, noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur beni bir gün olsun kapında dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsam kara sevdayı en azından 100.000'le, nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle, ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür? Nazla, sitemle, kinle. Ne olur beni bir gün olsun kapında dinle. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öp öz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgin, burada yanım yöremsin. Beni, beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin.